Ordu'nun Ünye ilçesinde hizmet veren özel bir hastane otuz Ağustos dört Eylül tarihleri arasında Samsun Çarşamba Havalimanı'nda gerçekleştirilecek olan Teknofest'e katılacak.
Ay Yıldızlı Festivali.
Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest SAMSUN'DA yapılacak. otuz Ağustos dört Eylül tarihleri arasında Samsun Çarşamba Havalimanı'nda gerçekleştirilecek olan festival teknoloji meraklılarını bir araya getirecek. Ordu'nun Ünye ilçesinde hizmet veren özel bir hastanede bu yıl Samsun merkezli olarak düzenlenen Teknofest'e katılacak.
Bu yıl Samsun merkezli olarak düzen, düzenlenen e, Teknofest Karadeniz Festivali otuz Ağustos Zafer Bayramımızda böyle anlamlı bir günde başlıyor. Yarın başlayacak olan festivale hastanesi olarak biz de katılıyoruz. Orada inşallah yerimizi alacağız.
Teknofest'e katılımı değerlendiren Ordu Tabip Odası Başkanı ve Özel Hastanenin Başhekimi ve Mesul Müdürü uzman Doktor Ali Coşkun, Teknofest'in Türk gençliğine büyük katkıları olduğunu dile getirdi.
Böyle bilimsel bir festival mutlaka ve mutlaka Türk gençliğine, ülkemizin geleceğine çok büyük katkılar sunacaktır.
Teknofest için bilim şöleni vurgusu yapan Coşkun, bilim yapmak isteyen herkesi bu festivale davet etti.
İnşallah değerli Cumhurbaşkanımızın e, katılımıyla da daha da büyüyecek olan festival seksen bir il, yüzden fazla ülke ve altı yüz binin üzerinde yarışmacının katılımıyla bir şölen havasında, bilim şöleni havasında bu festivaller eminim ki ülkemizin ışığını daha da parlatacaktır. Bütün Ordulu hemşerilerimizi ve Karadeniz'de yaşayan bütün insanlarımızı ve özellikle bilim yapmak isteyen gençlerimizi bu festivale koşa koşa gelmelerini bekliyorum. Herkese festival şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Biz de festivalde orada olacağız. Türk hekimlerini temsilen orada olacağız.
Öte yandan hekimler Samsun Çarşamba Havaalanı F yirmi bir çadırında festivale katılım sağlayacak.